Kilometre şeyini gezecek, gezmeden durmaz. Kapalı kaldı mı kendi ağılı atlar kaçar. İlla o gezecek, gezmeden yapamaz.
Burası yaylımı güzel. Ben buradan doyum olmaz. Daha semizi var mı?
Daha yenisi vardır, daha iyisi vardır. Biraz daha ileriye
Dedem ne diyor? Daha ileri gidelim de, gidiyorlar.
Hep bir ileriye gitmek istiyor.
istiyor.
Daha tazesi, daha güzeli.
Daha temiz.
Akıllı hayvan.
Öyle seviyor. Peşindekini yoruyor. Bakımı zor ama güzel bir iş.
Ama Allah bereketini versin. Artık İzmir yani bölgesindeyiz. Sütlerimizin para fiyatı olmuş olsun. Oğlak değerimiz olmuş olsun. Artık bir değere ulaştı.
Bu seneden sonra bayağı para yapıyor biraz biraz.
Evet, evet.
Biraz kıpırdımı var.
Ya şu an en şey keçi neredeyse dört beş bin lira. En, en bozuk keçi diyeyim size.
He he. Şöyle güzel bir oğlak olursa yedi sekiz lira. Oğlana göre güzel. Bu sene biraz fiyatlar güzel. Kurbanlıklar da güzel. Atı ve en aşağı on on beş lira kurbanlık normali.
Tabii. Geçen sene de kurban güzeldi.
Geçen, geçen senedeydi.
Bu sene.
Bu sene daha fiyatlar biraz daha güzel. Geçen sene yedi sekiz lira on liraya kadardı. Bu sene kurbanlığın güven.
Tabii.
on, on, on beş, yirmi
Olur. Olur.
bir hayvanına göre. Tabii hepsi bir değil.
Tabii tabii hayvanına göre. Şimdi şey diyorlardır. E Günay Hanım ne kadar güzel söylüyorsunuz. Biz onları nasıl alacağız? Nasıl ulaşacağız?
Tamam da.
Ama tamam da bir de bu şartlarımız var bizim yani.
Tabii.
Bir de onun yetiştirme şartı var.
Heh, onu yetiştirmek var. Yem fiyatı, mazot parası, buradaki sıkıntılar, işçilik, veteriner hizmetleri vesaire. Keşke daha fazla.
Bir de bak suları geliyor. Bunun mazot yakıyorsun.
Evet.
Yemi gelecek mazotuna geliyor. Bunlar da var ya.
Evet.
Arkasından koştuğun dahil.
Evet. Nasıl?
O da iş ya.
Tabii bunların hepsi birer emek. Ya bunlar da fiyatla ölçülecek emekler değil, değil zaten.
Tabii.
Hani ona göre pazarlık yapsınlar. <laughs> Evet, hayvan alırken bu zorlukları düşünerek pazarlık yapsınlar bizlerle.
<laughs> Evet. Evet. Yani hemen televizyonlarda çıktı işte et pahalandı, şöyle oldu, böyle oldu falan ama burada yapılan, çalışılan bir emek var. Ve bu emekler de göz ardı edilemez asla.
Buradaki evet, çünkü zor yetişiyor. Bakımı zor, beslemesi zor. Ona göre hani biz de enflasyona karşı direnmeye çalışıyoruz. Çünkü pahalı bir şeye geçtik artık. Samanı, yemi, mazotu hepsi taşıma sistemiyle geliyor buraya.
Tabii, tabii. Şu an en şey yani yem yedi yüz lira vardır herhalde bir çuval yem.
Evet.
Ki hani sadece yaşaması için, verim için de değil.
Ha.
Verim için değil.
Verimi düşünüyorsak belki bin lira, bin iki yüz liraya çık- çıkar yani çuval, çuvalın fiyatı.
Çıkar.
Yani o yüzden bu şartlar göz ardı edilmemeli. Böyle kalabalık sürülerimden birisi vardı hatta daha önceki çekimlerimde. Günay Hanım dedi on altı milyarlık dedi ilaç aldım. Ne yaptın? on altı ya bir ilaç değil pardon aşı.
Evet.
Bir aşı on altı milyar tutmuş ki ben çok şaşırdım.
Evet, tutuyor. Evet, o şekilde.
Ki biz bir tane aşı yapmıyoruz. Bizim zorunlu aşılarımız var. Özel aşılarımız var. Parazit iğnelerimiz var. Vitaminlerimiz var. Var da var. Yani bunlar hep bu hayvanın hasta olmaması için, korumamız için. Biz küçük hayvanla çalıştığımız için işte suluklar aynı, yemlikler aynı. Mikroplar çok çabuk bulaşabiliyor birbirlerine.
Evet.
Salyalarından bulaşıyor, havadan bulaşıyor, gübresinden bulaşıyor. O yüzden biz bu ilaçları kullanmak zorundayız hasta etmemek için. E tabii sizler de burada artık kendi hayvanınızın veteriner hekimisiniz.
Evet, kendi ilacımızı, aşımızı kendimiz vuruyoruz. Ee, veteriner hekimler de geliyor tabii, devlet destekli onların e, belirli aşı, aşı aşıları var. Onları gelip mutlaka yapılıyor, yapılıyor, küpeleniyor, kayda alınıp gidiliyor. Ha, diğer aşılarını biz kendimiz yapıyoruz. Paza, parazittir, bakteridir, diğer işlemlerini kendimiz yapıyoruz ama o da ekstra bir masraf oluyor. O, o da ekstra bir emek oluyor. Yani işin tamamı insan gücüne bağlı, emeğe bağlı. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz. İnşallah bu çabamızın karşılığını alabiliriz. Ee, halkımız olarak hani e, bu değere sahip çıkabiliriz. Umudumuz bu yönde. <laughs>
Bu tarz işletmeler, aile işletmeleri sürdürülebilirlikleri sağlamaları çok önemli. Dayım gelmiş yardımcıya, birkaç tane daha yardımcım olsa, belki sağıma da yardımcı olsa, oğlaklarıma az önce dediğin gibi bir yardımcımız olmuş olsa,
Tabii tabii.
Oğlaklığı da lazım.
bu şartlar altında belki sen <clears throat> o zaman sürünü bin beş yüze çıkaracaksın.
Evet.
Tabii tabii.
Yani bu imkanları hani sağlayabilsen, sen zaten <clears throat> bu işi seviyorsun, bu işi yapmak istiyorsun.
Ama insan yetersizliğinden, eleman yokluğundan diyeyim.
İşte. Bak.
Hani kimseyi bulamıyoruz. Gelmek isteyen de oldum. Zaten keçi deyince bir adım bir geriye gidiyorlar.
Evet.
Neden acaba? Aslında keçi de hani bakımı kolay. Sadece gezmeyi biraz fazla seviyorlar. Tek zorluğu bu. Hani spor salonlarına gideceklerine bizimle birlikte keçi gidebilirler.
Ama. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Zirveyi bir sefer
<laughs> Değil mi?
Orada koşu bandında koşmaktansa burada keçi
inlediysen al, al seni spor. Değil mi?
<laughs>
arkasında koşuyoruz biz.
Aslında güzel bir proje olabilir. <laughs>
O şekil işte. Ama seviyor muyuz? Seviyoruz. Zor mu? Zor. Ama yıkılmadık, ayaktayız.
Evet.
<laughs>
Çocuklarla birlikte, çocuklar da geliyorlar herhalde buraya.
Çocukları getiriyorum. Bu ara biraz alerji problemlerimiz çıktı.
Hı hı.
O yüzden biraz getirmeye ara verdik.
Geçmiş olsun.
Çünkü alerjiyi de hafife almamak gerekiyor.
Tabii, tabii.
O yüzden ara vermemiz gerekti.
Onların yokluğu da biraz daha rahat ediyorum ben. Hani onlar da ekstra anneanne deyince olmuyor.
Tabii ayak bağı olmuyor.
<chuckles> İşler daha rahat ilerliyor. Birazcık daha bu tempoda devam edeceğiz.
Hı hı. Şey, e, sabah artık sağımlara başladı. Süt sağmaya ne zaman başladınız?
Süt sağmaya bir yaklaşık hemen hemen bir, bir ay oluyor.
Hmm.
Başladık. Sabah erken başlıyoruz, sağıyoruz. Akşam bir daha başlıyoruz.
Akşamda.
Saat altı gibi bir daha tekrar giriyoruz.
Hı hı.
Günde iki posta sağıyoruz. İşte sütçümüz geliyor, buradan alıyor.
Geliyor.
O şekilde.
İyi, sütçünün buraya gelmesi güzel avantaj.
Evet, daha önceleri biz biraz daha aşağıya yol seviyesine iniyorduk.
Hı hı.
Bu defa onlar bize biraz yaklaştılar.
Başta.
O da biraz...
Ama bir de tonajınız da arttıysa geçmiş yıllara nazaran.
Evet. Tonajımız da yüksek olduğundan biraz geliyorlar artık.
Ee, çok güzel. Ya, hayvancılık yaparken pazarımız da önemli, ne çalışacağımız da önemli. Ee, bizim zaten ağılımızın durumunu keçiler belirler. Keçiler nereye isterse imkanlarımıza göre biz ağılımızı oraya kururuz, kurarız. Süt çalışacağız. Evet, süt keçisi yetiştir. Zaten keçiyi mutlaka sağmamız gerekir. Bu zaten fiyatlarımız yüksek, mutlaka sağmalıyız. Hadi sağmadığımızı var, işimiz vardı. Oğlaklar emmiştir o sütü. Ee, mandıranın, sütçünün arabasının geleceği, gelebilmesi gereken bir yol olmalı. Benim buradan sütümü yola indirmek bana ekstra zaman kaybı, ekstra külfet, ekstra zor verici bir olay.
Tabii.
Evet.
Yani bir de tonajlı süt olduğumuzu düşünürsek işte kırkar litre ya da otuzar litrelik güğümlerle. O yüzden sütçünün gelip bizim işletmemizden sütünü alması gerekiyor. Süt tankı kullanabiliriz. Elektriğimiz varsa, ha, uygun şartlarımız varsa onda da iki güne bir ya da bir buçuk günde bir mandıra gelir, o sütü teslim alır.
Elektriğimiz yok. Evet.
Tabii bunlar işte teknolojiyle olan şeyler, bizim durumumuza, yaşadığımız yaşam <laughs> şartlarımıza göre bağlı şeyler. Bizler Ayşe Hanım'la burada hayvancılık yapıyor. Yani burada babayla, ne diyelim, dedeyle birlikte buradalarda. Şu an zirvedeyiz, biraz zirveye yakınız. Herhalde artık daha kalabalık sürülerle burada devam eder diye tahmin ediyorum.
Ediyoruz. Etmeyi de düşünüyoruz. <chuckles>
<laughs>
Hep beraber ailecek yapıyoruz.
Çok güzel ama gerçekten eşinize destek olmanız, yardım etmeniz.
Çünkü zor bayan olarak şu an burada yaşamak, çalışmak.
Her daim destekçisiyim. Kendi ne zaman ki bırakırım derse o zamana kadar devam.
İnşallah kıymet biliyorlardır.
Kıymet biliyorlar mı onu bir ara onlara da sormak gerekiyor.
<laughs>
Keşke bir ara sorsaydık, eşinizin değerini biliyorsunuz mu? Size ne kadar yardımcı oluyor? Elimden geldiği kadar, anladığım kadar. Çünkü keçiyi daha burada gördük, burada biliyoruz.
Anladığın kadar.
Daha önce keçi baktım mı?
Evet.
Hayır, keçi bakmadım. Burada öğrendiğim kadar öğreniyorum.
Öğren tabii öğreniyor. Sonuçta herkes annesinin karnından bu işi yaparak doğmuyor yani.
Evet.
Hani senin gerçekten hani evlenmeden önce bu işi yapmayıp sonradan evliliğinle birlikte bunu senin için çok büyük bir özveri bu aslında.
Evet. Ben hani turizm işinden geliyorum. Turizmi bıraktım, hayvan bakıyorum.
Evet. Biz bir de turizm bölgesindeyiz, Selçuk'tayız.
Güzel mi? Güzel.
Bayağı turizm bölgesinin merkezi burası.
Evet.
Meryem Ana'nın durumundan kaynaklı. Yeni yeni sezon da açılmaya başladı artık burada.
Evet, sezon açıldı.
Şey peki, e, süt sağımından sonra peynir olarak kendin mi yapıyorsun?
Evet, öğrendim.
Öğrendin mi?
Peynir yapmayı da öğrendim, yoğurt yapmayı da öğrendim.
<laughs>
Keçi sütü derler, nazlı bir süt, yoğurdu zor tutar, öğrendik.
Hı hı. Ne kadar güzel. <chuckles>
Öğren, diğer sütlere nazaran biraz zor oluyor ama öğrendim. Peynir yapmasını da, yoğurdunu yapma, hani tutturmasını da öğrendim. Ee, sezonda e, sağım bittikten sonraki sütlerle peynir yapıyorum.
Hı hı.
Tabii e, işte satışını da kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel.
Konuya, komşuya, eşe, dosta, akrabalara satıyoruz. O da e, işte
Çok güzel.
Daha önce alan, daha önce
Akmasa da damlar yani.
evet.
alanla gel uğraşı mesela.
Zaten bizim burada sektörde peyniri bir kere tadan bir daha değiştirmez.
Değişti mi?
Onu alır gider yani.
Organik bu.
Sabit müşterilerimiz var zaten
Ha.
Hı hı.
peynir alan, organik olduğu için. Herkes biliyor zaten ne şartlarda nasıl yetiştiğini, yani neyle ne yiyip ne içtiğini bildiği için gözü kapalı tercih eden müşterilerimiz var.
Evet. Evet. Hı hı.
Onlara da tabii teşekkür de ediyoruz bizi tercih ettikleri için.
<chuckles> Çok mersi.
Doğru adresteler.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Dayım şöyle bir mikrofon al bakalım.
Buyur dayı.
Bu işi yapmak isteyen yetiştiricilere öncelikle kaç sayıyla başlasın, ne önerirsin? Hangi ırkı seçsinler? Ama keçi.
Ben şimdi ırktı bir şey diyemem de.
Ha.
Bunu yerin, yerin durumunu göre yapacaksın. Yani meran var, yüz alı, elli alı. Bunu serbest. Burada yap. Arkanda koşabilirsin. Bir de bunu yaparken ben bu işi seve, severek yapacaksın. Ben sevmesem bak kaç yaşındayım. Bu tabi nereden buraya geldim. Sevmesem ben o köyümde de çalışıyorum, alayım paramı. Orada bir ayda otuz milyar alacağım. Burada yirmi beş lira alıyorum. Ama bu sevdiğim için hadi dedim adamlara adam lazımmış. Daha güzel bak dedemin de iyi oldu, sevdik.
Kıy kıyamadın da.
Sevmesem buraya gelmem bu işe.
Bunu biraz merak yapacaksın, seveceksin, arkasından koşacaksın.
Bir
Öteki bu olmaz. Bu zaten sevmezsen, yap, merak etmezsin, olmaz bu.
başka türlü olmaz. Ee, oğlak sezonu ya da canlı hayvanı anlatırken, temsil ederken bir çocuk gibi doğumumuz bizim gerçekleşiyor.
Hı, tabii, tabii, tabii.
Onu annesiyle doğumu gerçekleşmesi, annesini emmeye çalışması, onu yalaması, hepsi gerçekten birer anne bebek formatında gerçekleşiyor. Doğuma hazırlarken annemize ek yemlemeye başvurmamız yavrunun gelişimini sağlıyor. Bizler nasıl gebelik sürecimiz insanlarda özel olarak ilerler. Herkes birer strestedir. Doğum zaten bir strestir aynı şekilde. Doğumdan sonra anne yavruya bakacak, süt sağacağız. Doğumdan çıktım zaten stresteyim. Ek yemleme ister, ek bakım ister. Bunların hepsi birer fizyolojik olay ve hepsi birer e, özenle bakılması gereken durumlardır. E, bugün işim var, işte yemi yarım saat sonra dökeyim. Asla hayvan için öyle bir şey söz konusu değildir.
Tabii.
Yani saati saatine yemi dökülecek, işte otlamaya çıkacak. Hiçbir şekilde saatinden vazgeçmemesi gerek. Yer değiştirmemesi gerek.
Ee, ben diyorum bak, öğlen geldik. Bu saatte suyunu içtiler, şimdi dinleniyorlar. Akşamdan bir daha o üçlü yemini vereceksin. Bir daha gidecekler. Her şey saatinde.
Evet, evet.
Tabii çoban da dinlenecek. Onlar dinlenecek.
Evet.
Dinlenmek.
Zaten bunlar biliyor.
Bak gelince suyu içmediler. Yorgunlar.
Yorgunlardı.
Çünkü bir daha da bu tankeri buraya kaçacağız. Kalkıp dinlene dinlene içecekler.
İşekler.
Şimdi yorgun geldiler. Giderken akşamdan yemden sonra içerler. Bir de akşamdan içerler.
Hı hı. Bizi zaten hayvan kendisi yönlendiriyor.
Tabii.
Yani biz değil, hayvan bizi kendisi yönlendiriyor. Suyu nereye koyacaksın, ne kadar yürüyeceksin, nasıl tepki vereceğini ya da nasıl sağılacağını bize hayvan kendisi yönlendiriyor.
Şimdi onları saldık. Gidiyorlar. Onlar nereden döneceğine sen karar veriyorsun veya onlar kendiler dönüyor.
Hı hı. Anlamak gerekiyor, tanıma, tanımak gerekiyor.
Ha, tabii, tabii, tabii. Ben önce geldim. Bu hayvanlar nereden dönüyor? İlk gün beraber gittik. Tabii buranın durumunu bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi, e, şimdi tamam.
Tamam, öğrendim.
İsterse tepeye gidebilir.
<laughs>
Ama tabii bunlar oraya gitmiyor. Yorulmasınlar diye.
Evet. Keçiciliği yapacaksak eğer yer durumumuz önemli, mera durumumuz önemli.
Tabii.
Bizim illerde il birliklerimiz mevcut, koyun keçi birliklerimiz mevcut. Her ilçemizde tarım ilçe müdürlüklerimiz mevcut bakanlığımızın.
Bu tarz işletmelerimiz vardır. Koyun keçi hiç fark etmez. İşletmelerimizden, bu tarz kurumlarımızdan destek alabilirsiniz, sorabilirsiniz. Her şekilde olumlu olumsuz yardımcı olabileceklerini düşünüyorum. Bu dayıma bile örnek veriyorum, dayıma bile gelseniz dayım sana anlatır ya da bir kere yaylıma çıkarsın ya da bir gün sağıma gelirsin.
Tabii.
Bu işin zorluğunu yapıp yapabileceğinizi öğrenirsiniz.
Tabii.
Yani minik bir staj deneyim olur. Gerçekten hele kış zamanı.
Yeni yaptıysan bunu yapanlardan bilgi alacaksın. Yoksa olmaz.
Evet, bilgi almak gerekir. Sonuçta her şey kitapta yazmıyor.
Tabii kitapta.
Bizler bu okulu okuduk ama senin bilgin benden daha fazladır. Sonuçta sen bunu yaşadın, bunu yaşıyorsun.
Tabii tabii. Biraz işe edeceksin. Bilenden bilgi alacaksın.
Evet.
Biz bunu kendimiz öğrenmedik. Büyüklerden, daha önce yapanlardan, dedem gibi amcaların yanında çalışarak,
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
onlar bildiklerini bize aktararak, biz de az çok başka arkadaşlar olursa onları bilgilerimizi aktaracağız.
Evet. Aktarıyoruz.
Şu şöyle yapılır, bunu böyle güdersin, böyle yaparsın. Elimizden geldiğince ağılını böyle kurarsın.
Hı hı.
Bunlar hep, şimdi adam yeni gelmiş. Nereye ağıl kurulacak? Bunun çadırını şey edersen rüzgar hop atar.
Evet, evet, evet.
Bunlar hep bilgi.
Penceresi, duvarı, çatının nereye kurulacağı bile önemli yani bu ağılda.
E, tabii tabii. Bu çadırı güzel etmezsen mesela rüzgarı karşı yaptın. Bunu guyultu yeri yapacaksın. Rüzgar almayacak. Alırsa atıver. Ondan sonra kışın haydi meydanda kal.
Ya yağmurdan, yağmurun akış yönü belli olması gerek.
Tabii. E, tabii. Rüzgar nereden alıyor? Nereden aşağı rüzgar eser? Poyrazı nereden alır? Tabii bunlar etmezsen çadırın hop gider kışın.
<laughs>
Ne diyeyim ben dün çebiş doğmuş.
Buyur.
Akşam geldi almadı. Benim değildi. Bunu bağlayacaksın, çam dalı yapacaksın, ilgileneceksin, onu aldıracaksın. Aldırmazsan ölü.
Ben bile bilmiyordum onu mesela.
Ee, bunu bağlayacaksın buraya iki gün.
Ne diyorum bunu diyorum buraya bağlamışlar. <laughs>
Çam dalından o ertesi gün iki gün doğdu mu bu benim değil.
Evet.
Şimdi bak orada doğru bıraktı.
Bıraktı.
Ben görmüşsem gitti.
Yasak.
Şimdi bak bir tane daha var. İnşallah o sağlamdır.
İnşallah, inşallah.
İşte böyle al gelince de eve getirince de bitmiyor daha derdi.
Değil mi hala?
Bak onu bir iki gün bir en aşağı al bağlayacaksın. Çam dalı sokarsın. Üstünü tuz ekersin. Ayağından bağlarsın. Ondan sonra benimdir. Yoksa almaz.
Almaz.
Almadı mı da senin maşakat. Her gün onu tutup nereden emdireceksin?
Nerede emdireceğim?
De, diyoruz ki bir sürü adam lazım. Hangisini yapacaksın?
Evet. Evet.
Bak tanker doluyor. Yemle geliyor. Yemlenmek istiyor. Daha oğlakla dallamak ister.
Tabii daha biz ineceğiz de çarşıya bir de yem alacağız daha.
Ha. Ha.
Daha bir, bitmiyor yani gün.
Oğlaklar istersen daldı gelmesine.
E, akşam sağımı da gelecek şimdi.
Ha.
Dertler bitmiyor. Hadi son olarak dayı.
Bu işi yapmak istiyorsanız içinizde merak olacak. Bileninden, işinden bilgi alısı, almanız gerekir. Yoksa ben bu işi yapaydım. Okudum biraz hayvancılık edeyim. Zor olur.
Zor olur. Hem paranız kayıp olur, hem hayvan telef olur.
Ee, paran kaybolur. Veya yakınında bildiğin bir köyden veya bir yerden bilen varsa ondan bilgi alacaksın. Her zaman sen paytar kendin olacaksın. Bunu az çok her şeysinden anlaman gerekir. Tamam.
Teşekkür ederim.
Bizi bu imkan sundunuz. Teşekkür. Hoş geldin.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak söylemek istediklerim varsa.
Son olarak söylemek istediğim, okuyarak değil yaşayarak öğrendik.
Bu ara yaşayarak. <laughs>
Ha.
Ee, en doğalından yaşamaya çalışıyoruz, ee, zor olsa da ama dediğimiz gibi yaşaya yaşaya her şeyi öğrendik.
Çok güzel.
Tavsiye eder miyiz? Genç çiftçi olarak çiftçiliğe yönelmelerini tavsiye ederiz.
Evet, kesinlikle.
Hayvancılık güzel bir meslek.
Kesinlikle.
Ama kalabalık olsunlar biraz. <laughs>
<laughs> Artık bir de e, genç olmamız, bayan olmamız, erkeklere diğer e, paydaşlara nazaran bir tık daha öndeyiz.
Evet.
Desteklerimiz konusunda, bakanlığımız konusunda. E, o yüzden bu destekleri ne denir takip edelim. Bayan arkadaşlarımız öncelikle onlara yardım edelim, yardımcı olalım, mutlaka takip edelim, paylaşalım. Artık çünkü elimizde de bir sosyal medya var.
Evet.
Orada da çok aktif bayan, işte ne denir, paydaşlarımız, sektöre dair, e, sektörde olmaya çalışan, işte bir şeyler üretmeye çalışan, üretmeye çalışan diyebiliriz. Bu bayan arkadaşlarımıza destek olmamız gerekir. Aile işletmemizde ben çok memnun oldum sizinle tanıştığıma.
Biz de memnun olduk. Teşekkür ederiz.
<laughs> Uzun yıllardır bölgedeyim ama biz daha yeni tanıştık. <laughs>
Yine bekleriz. Buyurun gelin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs>
Güzel bir sohbetti. Biz Ayşe Hanım'la, dayımla çok keyif aldık sohbetimizi ederken.
Şimdi onlar dinleniyorlar.
Tabii dinleniyor şimdi onlar.
Dinlenmediler. Bak hepsi yatıyor.
Keyifleri yerinde. Umuyorum siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Bereketli olsun.
Allah.
Bay bay.